Selamlar, merhaba. Haftayı ortaladık artık. Kripto para ve finans dünyasında neler oluyor? Gelin bir bakalım. Aslında pazartesi gününden beri bıraktığımız halinden çok da farklı bir seyir yok. Yine 25.000 doları test edip etmeyeceğini merak ettiğimiz bir kripto varlık var an itibariyle. Bugün size göreceli güç endeksinden bahsedeceğim önce. Çünkü varlıkların gelecekte nasıl bir performans göstereceklerini, hali hazırda nasıl bir performans gösterdiklerini aktaran, tahmin etmek için kullanılan araçlardan biri olarak kabul ederiz göreceli güç endeksini. Bunlar da bize aslında bir takım işaretler verirler. Eğer bu göreceli güç endeksi 30'un altındaysa burada aslında aşırı satılmış bir varlık vardır. Bunun üzerindeyse de aşırı alınmış bir varlık olduğundan bahsedebiliriz. Aşırı, yani bu seviyenin de üstüne çıktığında aşırı alım seviyesi olarak kabul edilir. Kripto varlıklardan özellikle lider kripto paramız BTC için tabii ki daha da fazla bu değerlendirmeyi yapabiliriz. Son günlerde bırakın 30 seviyesini 19 seviyesinin de altına düştü. Tabii ki aşırı satım gerçekleştiğinin bir göstergesi. Veriler de bunu söylüyor. Yatırımcıların bu arada nasıl bir işine yarayabilir bu değerlendirme? Şöyle ona da bir bakmak lazım. Varlığın gerçek değerinin üzerinde veya altında işlem görüp görmediğini değerlendirmek için de yardımcı olabiliyor bu. Bu arada şunu da söyleyelim. En son Mart 2020'de bu kadar büyük bir satış işlemi ve bu kadar az bir gösterge geldi. Bu da tabii ki ne zamana tekabül ediyor? Covid dönemine. Ve düşünün ki ondan sonra çok ciddi bir yükseliş de yaşadı. Yani en yüksek hallerini, all time high dediğimiz dönemleri görmeye de zemin hazırlayan bir veri olduğunu da söyleyelim bu arada. Alım fırsatı derken bundan bahsediyoruz. Ama tabii ki yine aynı seyir devam edecek mi? Bunu net bir şekilde bilemeyiz. Her gelen açıklama hem makro anlamda finans dünyasında yaşananlar hem de kripto varlıklara dair daha korkutucu haberler aldığımız dönemler, sürpriz dönemler, riskli varlıklar olduğu için her zaman karşımıza çıkabilir. Ancak 25.000 dolar kritik bir seviye. Bakalım Bitcoin özellikle nasıl hareket edecek? Çünkü analistler 25.000 dolar seviyesinin altında eğer net bir kırılım görülürse 20.000 dolara kadar rahatça gerileyebilecek bir varlıktan da bahsediyor. Bunu da aktarmış olalım. Geçtiğimiz hafta hatırlayacaksınızdır. Grayscale'in SEC davasından bir sonuç bekledik, çıkmadı. Pazartesi günü ve dün itibariyle de herhangi bir sonuç alınamadı oradan. O yüzden de gözler Cuma gününe çevrilmiş durumda. Bu arada Cuma günü şu açıdan da önemli. Hatırlayın, size pazartesi günü Jackson Hole toplantısından bahsetmiştim. Merkez Bankası yetkililerinin yapacağı konuşmalara dair önemli detaylar içerecek. Hem makro anlamda hem de kripto varlık özelinde önemliydi. Powell, Fed Başkanı, Cuma günü bir açıklama yapacak Jackson Hole'da ve bu noktada aslında nasıl bir açıklama yapacağı da merak konusu. Piyasa daha güvercin açıklamalar bekliyor ama kimi analistler ve uzmanlar da Powell'ın beklenenden daha şahin bir açıklama yapmasını olası buluyor. Hatırlayın, Fed tutanaklarına dair, Temmuz ayına dair Fed tutanaklarını konuştuğumuz bir dönemde bu da son derece olası. Hem Powell'ın açıklamalarından çıkacak detaylar kripto varlıkları daha volatil bir hale getirebilir. Hem de çıkacak olan dava sonucundan da Yine aynı şekilde bir volatilite beklenebilir. Cuma gününe dikkat etmekte fayda var. Perşembe günü de açıklamalar önemli olacak. Perşembe günü bir de yani yarın Merkez Bankası'nın faiz kararına dikkat ediniz. Eğer Türkiye'de varlıkları olan bir yatırımcıysanız daha çok. Kendinize çok çok iyi bakın. Fexobit YouTube kanalı ve beni lütfen takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.